Cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Hayırlı günler abi kardeşler. Kuşları bulayım da. Kuşlar nerede takip etsen de. Daha demin uçurduk indirdik de yine hayvanlar matkaba alışmış.
Burada.
Burada uçuyorlar.
Evet.
Matkaba alışmış. Cülüğü cülükle bıraktık. Biri kızma, ikisi de kızma da biri terbiye görmüş cülük.
Dur şapkayı görmedim.
Şapkayı gösteriyorsun ondan şey yapıyor. Beyazı görmesin yani. Arkadaşlar. Şimdi şunu bir netleştireyim de he, bulanmaz. Güneşe doğru.
Babam şapkayla çekecek.
Güneşe doğru uçuyor. Kuşlar daha demin uçtu indi. Ben babama dedim ki ne? Baba dedim bu kuşu ben söktüm, ben terbiye ettim. Kanını da ben biliyorum kendi damızlıklarım olduğu için. Bak dedim çift olmamış bir kuş parlağa geliyor dedim. Çıkışlı dedim. Tarit gibi dedim. Bu çift olsun dedim daha çok şey olur. Şapkaya gelir dedim yok ya dedi.
Ben de yok dedim.
He nasıl gelecek dedi ya falan filan dedi.
Ondan sonra şapka
Milletin kuşu parlağa gelmiyor dedi. Matkaba gelmiyor sen bayağı da yüksektelerdi. Daha parlaklığı dedim şimdi salla dedim. Şey yaptı. Şimdi yine dedi ya rica etti dedi ben bir yapayım yine dedi. Dedim şevkini kırmayayım gel baba.
şapka da burada. Şapka da burada.
He gel gel. Gel gel. Ortaya gel.
Şapka burada göstermeyeyim.
He kuşlar göstermedi. Kuşları bir çekebilirsem yüksekte. Şu an tepeye geldiler sen gelene kadar.
Tamam, güzel. Güzel yerde.
Çek bakalım hadi.
Çek beni de çek.
<laughs>
Dön içine.
Seni çekeyim. Kuşları da çekeyim. Kuşlar geliyor mu?
Şu an ayıkmadı, geliyor.
Geliyor. Salla sağ sol yap. Sağ sol yap he. Heh, bu çırpındı batıyor geliyor bir tanesi bak.
Geliyor. Geliyor.
Bak.
Maşallah maşallah, Allah esirgesin.
Arkadaki battı gitti.
Maşallah.
Barakallah he. Seni bak ya seni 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 yadırgıyor diye bak gelmiyorlar.
Sırf şapka arkadaşlar. Sırf tek tek şapka.
Bak ben çekeyim ver şapkanı.
Bitti.
Şapkayla başladık <laughs> şapkayla bitirek. Bak sen beni tanıyorlar ya gel. Gel mat şeye şapkaya kaldırdı. Normalde indiydi. Babam dedi illa dedi.
Sen ikinciye matkabı çektiydi ya sonra.
Aynen.
Şapkadan sonra o tam indi.
Aynen öyle. Kısadan mı görsünler he? Cülük de yeni yeni yani nefeslendirdiğim bir cülük. Bu zaten bu kuş da Jump Pet Shop kardeşime verdim ana babasını. Yumurta, tarit diye bir şey yok. Daha kuş çift görmemiş bu kuş.
Maşallah şapkayla gelen kuşlar ya.
Aynen. Ya millette olsa adama damızı üç bin liraya verirdi. Biz ona tuttuk. Çok çok makul fiyata verdik. Güle güle beslesin, hayrını görsün.
Aynısı devam.
Bu da zaten cülüğümüz yeni söküme. Bakma yani cülükten rahatsızlandı diye sökemedik. Yeni yeni söküyoruz. Yani şapkayla indirdi bir kanat. İkinci kanatta da geldiler dama kadar yadırgadılar. Kafayı kaldırdılar. Normal şartlarda hep matkaba alışmışlar. Tabii ben kuşumu bildiğim için bir şapkaya gelir dedim. Babam da çok eski kuşçulardan dedi. Ben pamukla çocukluğumda indirirdim dedi.
Evet.
Dedim.
İndirdim de yani.
Dedim işte ben şapkayla indirirsin dedim. İnanmadı ya dedi, alır mı? Nerede o kuşlar falan.
Yani.
Çekti.
Yine maşallah yani iniyor.
Yani direkt çırpıç. Bir de batarak gitti, görmedin mi yani şapkaya?
Evet evet baktı aynı zamanda.
Hayvan hem batıyor hem çırpınıyor. Normalde matkaba böyle çoğu kuş alıştığı için çırpınarak gider.
Yani. Evet.
Şapkayla bile Allah'ın izniyle
Yani eğer matkabınız bozulursa alın beyaz şapkayı hemen sallayın böyle.
her kuş gelmiyor işte.
İşte tam böyle öncü kuşunuz varsa gerçekten öncü bizimki gibi gelir.
Yani. Aynen. Ama zaten kapakla yapıyor çoğu.
Yani ama bu bu şapka, bu da bizim eserimiz.
Eski <laughs> muhabbet olsun.
Evet.
Babamdan da bir anı kalsın diye bunu da YouTube'a atıyorum Allah'ın izniyle.
Evet.
Maşallah demeyi eksik etmeyin. Tekrardan cümleten esselamu aleyküm ve rahmetullah. Sağlıklı ve neşeli kümesler diliyorum. Allah'a emanet olun.